Evet, şu anda bomboş bir Necromancer slotu ile yine gözlerimi açmak istiyorum. 3500 buff yerine tabii ki 2500 buff'ı kullanacağız biraderim. Şöyle full SC setimi balıklarıma kadar basıyorum ve huzurlarınızda Necro ile yolculuğumuza başlıyoruz. Şu anda Asas'ın Bir Günü bölüm 24'teyiz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve hemen hızlı bir hatırlatma. İzlediğiniz bu bölümlerin tamamını artık kısmetse Twitch'te canlı yayın üzerinde yapıyoruz. Yani yayınlarımız başladı. Yayının direkt linkini videonun altında açıklama kısmında da bulabiliriz. Aynı zamanda ekranda da sizlere veriyorum. Twitch'ten canlı olarak izlemek isteyen arkadaşlarımız, sohbete katılmak isteyen arkadaşlarımız olursa efendim buyursunlar, gelsinler diyoruz ve farmımız başladı. Şu anda saat 5:40 bandındayız. Haydi bakalım. Başlangıç saatimiz ortada. Üzerimizdeki coins 3.5M, o da ortada. Mücadelemiz başladı. Şimdi biraderim şöyle bir şey yapacağız. Şu az önce kestiğimiz biraderimiz yanımıza geldi. Zıplıyor hopluyor. SC'mizin 17 dakikası var ve bizim artık begimiz doldu. Ne yapalım? Şu begimizi gidelim bir boşaltalım. O da o sırada bir slotu dönsün. Bu arada şu ana kadarki dönüşümüz çok tatmin etmedi. 2 tane epic, bir tane unikle çöplerimizi boşaltmaya gidiyoruz. Hayırlısı bakalım. Draha boş. Draha'ya mı geçsek? Ne yapsak? Oo, bir dakika. Bu adamı bu geldi burada 2 saniyede kesti mi? BTV. Biraderim sen benim ırkımın mensubunu mu kestin? Jump attın bir de. Geliyorum biraderim. Benim ırkımın mensubunu kesene ve benim yanımdan sessizce geçmek isteyene biraderim zulüm oluruz. Aha da olduk biraderim. Haydi bakalım, geçmiş olsun. Biraderim toprak oldum biraderim. Hemen slotuma geri gideceğim. Oo, bir dakika, bunun klanı geldi. <laughs> Bir dakika. Onun klanı mı acaba? Girebilir miyiz buraya? Kritik yok. Şöyle bir deneme yapabilirim ama bir dakika. Hemen bir kür alıp canımın rengini düzelteceğim. Şuna bir tane yalandan vuracağım. Şu BP'yi hedeflemek istiyorum. 2 BP, 2 okçular. Biraderim sen beni çok darlıyorsun. Ne güzel de pot minör atıyor. Maşallah hocam. Ice yedik. Hemen kalkanı taktım. Bu adamlar görev yapmaya mı gelmiş acaba? Evet. Priestleri geldi. Hel mel de atmaya başladı. Şimdi sıkıntı mesela. Şu an birazcık mevzu sıkıntıya bağlar ama kritiğim geldi. Ben oraya bir girip deneme kesinlikle yapmam lazım diye düşünüyorum. Manayı basalım. Evet, bir saldırı düzenleyeceğiz. Tozumuz yok. Allah sonumuzu hayır etsin. Buraya gireceğiz ama nasıl gireceğiz? Şöyle direkt basarsam kritiğimi. Şunu bir eledim. Şu bir. Biraderim. Hemen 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 sende sıra. Bana malis kit yedi çar. Yapma ya. Yapma yapma ya.
Şu okçunun stun skill'i tutmasaydı burada bir şeylerin devamı olacaktı ama kader. O şansa bağlı olaraktan burada bir Frosthorn boss'umuz var. 5x canı var. O zaman hayırlı olsun. Biz de şansımızı deneyelim. Bu böyle alanı vurduğu zaman bayağı bir can alıyor. Sona doğru geliyoruz. Bir hasar daha yedim. Canı olabildiğince full tutalım. Vurmaya devam. Öldü. Kutu kimde? Evet, kutu bizde değil. Ve drop da yok. Ehdit of bilmem ne bir biraderimiz var. Uçtum. Uçtuğum skill bu arada slide'tı. Faris'cim. Uçtuğumuz skill slide. Bak şu skill. Bu 3-5 metre seni fırlatıyor. Confuse şey pardon slide. Şimdi bu adama bakıyoruz. Bu adam int. Biraderim bu adam ölmez ki. Biz bu adamı kovaladık. Bunu kovalarken okçuya yazık oldu. Okçuyu kestik. Ya şöyle bir int priest'i kesebilir miyiz? Böyle bir şey mümkün mü? Bir zorlamak istiyorum ya. Bir dakika dur bakayım. O da town atacak ya. Dur biraderim atma. %100 town atma skill'i var. Onu atmasa iyi olacak ama bir zorlamak istiyorum. Kritik lazım. Kritik, kritik, kritik. Bu bakalım ya. Gerçekten Int Priest'i bir assassin kesebilmesi gerçekten imkansız seviyesinde bir şey. Ya bunu yapabilirsek çok tat alırım, çok keyif alırım. Adam da bizde alay ediyor şu anda. Peki. Konfus'u şurada verip ah o H'li elini kaldırmasaydı. Onu kaldırdı, her şey bitti bizim için. Bak şurada hep yarıda H'li alıyor. O yüzden zor ya. Attım kritiği. İnanılmaz. Bence inanılmazdı. Bak. Bu bence biraderim okeydi. Okey veriyorsak YouTube videosunda şöyle bir beğenisini alalım bunun. Rica ediyoruz. Haydi bakalım. Int Priest'i kestik ama öyle ama böyle. Evet. Yıkık vatandaşlarımızı arayıp arayıp bulmanın peşindeyiz. The Emmi. The Emmicim biraderim. Sana kritik atmayacaktım. H'li çok tatlı bir zamanda aldın. F2 seansını veriyorum. Hemen şöyle bir bıçak. Carnage. Doldur beni. Vur bana biraderim. Malice'e attın. Devamında güzel bir atak veriyorsun. Ben de kritiğimi basıyorum. Seni biraderim buradan Tovnuna ücretsiz bir hizmetle uğurluyoruz ve devam ediyoruz. Görevcileri kaçırdık. Yarı canda Jit'i yakaladık. Direkt kritiğimi basıp kendisini buradan uğurlamak istedim ve uğurladım. Biraderim güle güle görüşürüz. Hemen yan slota bir operasyon yapalım. Hemen yan slotumuza geldik. BTV'den bir okçu gene. Biz bu okçuyu toprak etmiştik değil mi bir kere? Evet evet. Şimdi tekrar toprak ettik. Biraderim görüşürüz. Sen de toprak oldun. Bir Deadlord'a bakalım. Ne hallere büründüğümü. Bak şimdi Mat biraderim burada. Mat biraderim. Ne yapıyorsun? Tovn atacaksın. Çok belliydi. Çünkü görünmezliğim yok. Şimdi bastım. Hemen yan slot. Ruthless Priest. Oo biraderim. Sana bir konfuz. Kritikli kör. Fatal. Biraderim şöyle uçan Savage.
Biraderim toprak oldun, görüşürüz. Good good goodbye. O görevcileri yakalayabilir miyiz diye bir de Harpy taraflarına gitmek istiyorum ya. Bir de oralara bakalım. Şimdi bu adamlar o görevi yaptıysa Harpy görevi de muhtemelen vardır ama bu adamı çok kestik, saldım. Tahminlerim doğru mu çıktı? Aha. İzle izle Faris. Bak tahminler birebir doğru. Şu anda biraderim tahminlerimiz üzere geldik ve bu partiyi yakaladık. Bu adamlar Evil Wizard görevini yaptı. Şimdi Harpy görevini yapıyorlar ama bu adamları gerçekten Town'u benim tek başıma düşürebilmem nasıl bir şey biliyor musun? Yani atomu parçalamak kadar zor. 3 tane BP var ya. Bir tanesi de kalkanla geziyor. Atak bile yapmıyor. Bak buradan en mantıklı olanı söyleyeyim mi? Bir tane kili aldın, arkana bakmadan kaç. O da kim olsun? Adamların lupu da var. Yani komple sıkıntı. Hemen bir kür aldım. Şimdi bana atağa geçecekler. Bir saat tantana çekeceğiz biraderim. Şuna bir tane ezik skill bıraktım. Hemen kürümü aldım. Biraderim koştum. Bu sefer kürümü almadan bu adamı alıyorum. Hemen biraderim şu biraderime kompusu verdim. Öleceğiz ki adama vururken öleceğiz ya. Aldım kürü, biraz kaçmam lazım. Çar durmuyor. Adam 2 yedi. Çok güzel 2 yedi. Ama bizim çar da durmuyor işte, görüyorsun. Biraderim durduramıyoruz. Çarı tutamıyoruz. Malis'e hemen 0'a 0 kürü aldım. Şu adama yalandan vurdum. Şu prestin altına bir girmem lazım. F2 atıyorum full. Kalkan taktı değil mi? Aynen. Pot içiyor. Biraderim Malis attın, öldün. Geçmiş olsun. Ben de ölebilirim. Hemen bir kür alıp balık basıp slide'la şöyle kaçmam lazım. Ağacın arkasına bak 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 bak. Fincan. Okey, buraya kadar geldim. Burada bir toz çevrilir hızlıca. Hemen tık dagger'ı taktım. Bu adam değil de şu adama gidip bir 80. Ondan sonra patlayıp belki bitirebilirim. Evet, harika. Harika. Bir daha kaçacağım. Canı toparladım yeterince. Hemen buradaki biraderime dönüyorum. O çok kaçacak belli. Biraderim sen çok yürek yedin. Bana hep en yakın oynayan sen oldun. Toprak olan da sen oldun. Yani gerçekten şu anda bir partiyi talan ettik. Hayaller hayatlar. Haydi oğlum bismillah. Haydi oğlum satırcı. Şu adam 2 yiyor. Çok güzel 2 yiyor. Şu adamı hemen almam lazım. O heyle almasına izin vermeyecektik. Aha kit yedi çar. Ya bu olmaması gereken en kötü... Aa, en kötü senaryoyu yaşatıyorlar. Şu kiti yediğimiz zaman gerçekten patates oluyoruz direkt. Hemen seriden bir kürümü kaldırdım. Bir daha alacağım. Balığımı da bastım. Harpilerin içine girdim. Şimdi kritik bekleyeceğim mecburen. Kritiksiz bu kadar BP'nin içine giremiyoruz. Biraz daha hızlı oynamam lazım. Burada bir görünmezlik atsam yerler mi? Arkamdan gelen okçu var. Şu adama vursam düşer mi? Yıkık bir kalkanı var.
Düzden düşmez. Düşer mi? Tamam, 80 attım çıktım. Kalkanı taktım. Balığımı bastım. Kaçmaya devam edelim. Tavaf sistemi yapacağız beyler. Hemen burada bir kürümüzü kaldırıyoruz. Tozumuzun 3 saniyesi var. Gözlerimiz tozda. Kritimizin de çok az bir süresi var. Hemen biraderim. Hop, kafa atıyoruz onlara şu anda. Kürü aldık. Zektum da geldi. Zektum keşke gelmeseydi. Biraderim beni sal. Beni sal. İstediğim şeyler birazdan olacak. Bu canla gireceğim. Bak görünmezlik attım. Bu canla. Koşuyoruz. Koşuyoruz. Gene Malis'e kafa mı attık? Ya Zektum nereden çıktı? Zektum biraderim çıkmasaydı daha güzel olacaktı hayat. Peki biraderim sen burada tek kaldın, farkında mısın? Bu kadar yüreğin bir bedeli olur. Ve biraderim bu bedeli adama ödetirler. Şu iki. Hemen hemen bir görünmezlik atsam belki loopları yoktur. Ama Malis TB aynı anda geldi. Küre aldım. Zektum biraderime birazcık vurdum. O sağlam, onu biliyorum. Kalkanı taktım tekrardan. Malis'imiz var. Hemen DB Malis'e bir küre aldık. Geri dönüp şu adamı kesebilir miyiz? 3-4 tane BP var. Sürekli bir şey gelecek. Yani hayatta kalmak çok zor. 4 tane BP var. Büyük sıkıntı. Hemen tozumu yeniden bastım. Yalandan bir tane vurdum, üstüme çektim. Bak habire elleri kalkıyor, görüyor musun? Şimdi sağdan birileri daha gelecek. Ben kalkanımı takayım. Moonbelt'imi de takayım. Şöyle birazcık defansif modda aralarında gezelim. Kritiği izliyorum. 6 saniye 5 saniye falan var. Sizi bulmuşum, salamam. Hiç kusura bakmayın. Bu adama bu arada kalkanlı vurduğumun ben farkında değildim. Ama hep beraber şu anda farkına vardık. Yani kritiği bedavadan hiç etmiş olduk. DB Malis'e bir kür. Yok, atağa geçemeyeceğim. Tutamıyoruz. Kritiği yalan ettik. <laughs> Tutamıyoruz biraderim. Bir loop alalım bir de. Hemen peşine bir kür daha alalım. Hemen birazcık çıktık. Moonbelt'i taktık. Hemen tozumuzu çevirdik. Kalkanla vuracağım. Tamam, F2, F2, F2. Üstüme toplandılar tekrardan. Sayılar gene çoğaldı. İki tane kestiğimiz okçu geri geldi değil mi? Aynen. Zektum biraderim. Senin suyun ısındı. Aha kit yedi çar. Şimdi öldük işte. Ölmedim. Ölmedim. Tamam. Tozluyuz bu arada. Tozlu mozlu yine de kiti yiyoruz yani. Hiç affı yok. Evet, bir kill gelecek galiba. Evet, bir kill geldi.
300 can, bilmem kaç can, hadi pot. Hayır oğlum. Ah, öldüm. <laughs> Biraderim saat 7. Bu saatten sonra belki birazcık biraz daha böyle yavaştan yavaştan bir canlanma olur. Ama o biraderlerim yok. Peki hemen döndük. Bir yıkık var burada biraderim. Bu yıkıklığın bir bedeli var. O da tek yemek. Hemen Shikyo Samurai'ye F2 seansını veriyorum. Adam direkt kritik attı. Biraderim tek atacak. Biraderim sakin oluyorsun. Muhtemelen slide atıp kaçacak. Evet, aynısını yapıp yakaladım. Güzel yakaladık ve kendisini toprak ettik. 2'de 2'mizi buradan aldık biraderim. Hemen görünmezlik atıp yine slot seansı yapacağım. Elvin da takılı değilmiş bu arada. Onu da takalım. Burada kırbaç biraderimi yakaladık. Kendisini önce bir inceleme altına alıyoruz. Kendisi bir hayli yıkık. Elinde dual spike 8 var. Belki de 9'dur. Allah bilir. Üzerinde elit set görüyoruz. Parlamıyor. Bu arada tabii ki zırhların parlama efekti yok henüz. Biraderim kritiği bastım. Bir savage attım. Adamın canı %3.77 kaldı. O zaman biraderim şöyle bir şey yapıyoruz. Hop. Selamünaleyküm. Kırbaç biraderimi şöyle düşürdük. Bakayım nasıl yatıyor yerde. Çok güzel yatmıyor mu bu arada? Yatışı da çok güzel. Bence böyle gayet güzel yatıyor. Güzel yapmışlar. Biraderim yat aşağı. <laughs> Hadi bakalım. Zentux Naira var. Hemen Konfus'la başlayıp kritiği patlayıp kendisini Tovna itinayla efendim gönderdik. Yenilerini bekliyoruz. Hadi bakalım. Nereye kaydılar? Aha buradalar. Affetmem ve Bedorix. Şimdi Bedorix'e şöyle bir test atışı yapıyoruz şu anda açıkçası biraderim. Bedorix bu arada ölecek. Çok bir şansı yok. Önemli olan kime öleceğiydi ve bana öldü. Bedorix biraderim şu anda toprak oldu ve sıra affetmemde. Bir kovalayalım, belki vs atarız. Eğer affetmem diyorsan gerçekten arkana dön. Madem <laughs> affetmeyeceksin çabuk arkana dön. Haydi ya. Yok biraderim, bu adamın vs atacağı falan yok ya. Dümdüz kaçıyor şu anda. Şöyle sabit durdum. Loop attım. Bekliyorum gelmesini. Gene gelmiyor. Aha. Kırbacı yakaladık gene. Kırbaç biraderim, ben seni kesmiştim, göndermiştim yere. Bu ne yapıyor bu kırbaççığımız burada? Tekrar aynı usulü yapacağım. Kritik, Savage aynı hasarları yiyor bu adam. Bu adama şöyle bir şey yapabilir miyiz? Evet. Böyle bir şey yaptık gene. Kaçış, seans. Okçu da arkamda değil mi hala? Aynen. Okçu da kilitlendi. Yakamızı bırakmıyordu. Peki bu kaçış nereye kadar gidecek? Nerede bir dur diyeceğiz? Keskin son. Biraderim. Ah biraderim, niye böyle yapıyorsun? Adam şimdi kritik atacak. Bir ton sıkıntıya gireceğiz.
Ah biraderim ah, jump'ını da atıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Slide'ım da yok ki seni yakalayayım. Kritiği yedik bu arada. Konfusu da yedik peşine. Ama bu adamın loop'u yok. Selamun aleyküm biraderim, 1000 IQ. Şimdi loop aç. <laughs> Haydi bakalım. Kritiğini yalan ettik. Hemen biraderim senin artık bir cezanı kesme vaktimiz geldi. Keskin son. Slide'ım da var. Bittin. Buraya gel. Ton attı şimdi de. Evet. Bedeli ödetemedik okçuya. Ama önümüzde bir BP var. O da ton attı. Bizim Shikyo yeniden geldi. Shikyo biraderim şu anda 2 vs 1'ini atıyor. Fevkaladenin fevkinde. Biraderim tabii ki dayanamayacaksın. Ve toprak olacaksın. Ama güzel deneme. Bunların denenmesi lazım. Efendim Inferno saati, Inferno'ya tıkladık ve göğüslük artı birimizi de çektik. 120 gaymeden. 120 gayme ile ne yapıyoruz? Bunu bir 5'e kadar atmamız lazım. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Hedef önce artı 5'i düzden görmek. Nasipse kısmetse. Inferno'ya da tıkladık. Haydi bakalım oğlum demirci. Dorio'nun Arvad'ın demircisi. Bizimle misin? Değil misin? Haydi sonuçları görelim hep beraber. No animation dedik. Hemen artı 2. Hemen artı 3. Hemen artı aha 4'e yandı. Biraderim Arvad'ın demircisi bozuk. Bozulmuş. 4'e item uzun <laughs> zamandır yakmıyorduk. İnanılmaz. Gerçekten 4'e yandı şu an. Böyle dadımızı tuzumuzu böyle bir aldı bizden. Yani bir heyecan yaşatmadı. Artı 6'ya falan gidecektik daha ya. Biraderim birincisini artı 4'e yaktık. İkincisinin kaderini senin söyleyeceğin slotlar belirleyecek. Hazırsak bunu ben önce bir artı 3 alıyorum. Artı 3. Animasyonu kapattım. Reset dedim. İtemi de yerleştirdim. Artı 4 için bana slot söyle.
Evet, sol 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 sol, sol. Evet dur. Lan sol lan sol. Sol lan. Bir aşağı lan. Lan iki itemin arası lan. İki itemin arası lan. Heh.
Oğlum orası neresi?
Ha orası işte.
Bura mı?
Evet.
Şimdi bir dakika, bunlara bir isim koyalım biz. Şurası 1.
Sol.
Böyle gitsin aşağıya doğru, bir dakika.
Ha yukarıdan mı? Heh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, tamam mı? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3.
Söyle slot.
3. 3.
3 burası. Dursun'a hemen bakalım. Bunu 4'e atıyorum, gidiyorum Dursun'a bakmaya. Attım. Şimdi biraderim item artı 4 olarak aldık. İtemi resetlemiyorum, tamam mı? Bak bu bir taktik. Resetlemiyorum hiç. Şimdi bana slotu söyle.
Ya artı 5.
Artı 5 slotunu söyle.
Artı 5 garanti.
Burası. Emirci'nin elini iyi izle.
Vurdu.
Şimdi kaldırdı, vurdu, biz de vurduk.
Vurdu. Vurdu.
Geldi ya. Bu kadar biraderim, sen niye kasıyorsun diyorum ben sana, yıllardır bu işi yapıyorum.
Evet biraderim. Biraderim yıllardır madem bu işi yapıyorsun. Şimdi bu item artık artı 6'ya arkanayı hak ediyor. Kağıdımız burada. Arkanamız burada. Donluğumuz burada. Bir tane preview şurada. Bir tane daha preview verdim. Reseti koydum. Sağ tık. Hemen koyduk. Hemen koyduk. Şöyle. Hazır mıyız? Artı 6 donluk hayırlı olsun. Artı 6 donluk hayırlı olsun. Söyleyecek söz yok biraderim.
Yemek.
Arkanayla artı 6'ya item yanıyor mu? Evet yanıyor. Bunu görmüş olduk. Tamam. Canımız sağ olsun. Ufuk biraderim bir satırcı seviyesi atayım sana dur. Biraderim az önceki sahneyi hep birlikte izledik gördük. İki tane ne yaptık? Rogue Radiant'ı yaktık. Şimdi kasamızı tatlılaştırdık ve videomuzun kapanışına zirveyle gideceğiz. Nasıl bir zirve dersek? Lance of the Champion artı 6, Avenger 6, Axe of Miracle 6. Biz bunları pazar bölümümüzde kendimize satın almıştık. Şu Mystic Bow artı 6'yı kendim bastım artı 6'ya kadar ve bunun bir videosu kaydı yok. Şimdi huzurlarınızda tatlı bir artı 7 upgrade var ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Arvat'ta, Galia'da, Mantis'te yani yeni sunuculara göre buradaki upgrade oranları bence farklı ve bana kısılmış hissini verdi. Neden öyle bir his verdi? Hiç açıkçası bu bir tez gibi bir şey, bir iddia gibi bir şey. Lance of the Champion'dan mı başlasak, Avenger'dan mı başlasak? Bence ilk attığımız geçecek yönünde bir hissiyatım var. O yüzden şöyle Lance of the Champion bence bizlere hayırlı olsun diyorum. Buradan iki tane 7 alırsak bizim için gayet mevzu okey olacak. Haydi bakalım Lance of the Champion şöyle ve böyle bakalım bizlere artı 7 olarak hanemize gelecek mi? Haydi bakalım Demirci. Kaldırdın elini, tekrar yap onu. Şimdi gönderdik. Evet. Lance of the Champion'umuz 7'ye gelmedi. 7'de sıkıntımız devam edecek mi göreceğiz. Bu kasayı tümüyle atacağım için şimdi Avenger'ı da düzden atacağız ama öncesinde Mystic Bow'u kesinlikle şöyle, şöyle ve şöylece 7'ye göndermek istiyorum. Arkanayla 7'ye bakalım basabilecek miyiz? Haydi oğlum Demirci. Bu kadar bizi üzme. Arvad'ın yani bu kadar da terki diyar bir yer olmadığını görelim. Demirci de bizi kovmasın buradan. Haydi ver şunu bize.
Arkanayla attık. Onu da vermedi. Şu an açıkçası hissiyatımız ne biliyor musunuz? Ne atarsak atalım şu anda sanki yakacakmış gibi bir hissiyat açıkçası var. O yüzden çok dalbudak yapmayacağım. Gerçekten öyle bir his verdi. Yani bu hisle ne alakalı oyun diyeceksiniz ama bilmiyorum. Şimdi düzden bunu göndereceğiz. Şöyle kardeşlerim, çok dalı budağı yok. Gönderdim. Bakalım düzden Avenger geliyor mu? Avenger da düzden yandı. Şimdi tekrar son item olan Arcana'yla Axe of Miracle yapacağız. Bunu da şöyle yapmak istiyorum. Böyle ve son olarak şöyle. Bir preview, iki preview, 3 preview ve son preview'ini verdikten sonra demircinin eli kalkar iner, bu item gider ve bu da bizlere gelmedi. Yani tahminlerim burada aslında doğru çıktı. Bu hissiyatla alakalı değil tabii ki ama belki de alakalı, bilmiyorum. Yani demirciye sanki bir şey yapılmış. Şu anda 7 basma %0.1, 8 basma %0, 9 basma %0 gibi bir şey bana geliyor. Çünkü bu kadar itemi artı 6'ya artı 7'ye alamamak, o da birazcık açıkçası garip. Çok da lafı uzatmayalım biraderim. Bu bölümde böyle güzel bir batışımız olsun. Her zaman papaz gibi pilav yemeyeceğiz. Bu bölüm böylece kapansın. Sizlerden destek olarak bir beğeni, videoya bir yorum beklerim. Benden bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın beyler.